Aga öncelikle abi, YouTube'dan izleyenler selamünaleyküm. Abone olsanız Enes Batur'u geçeceğiz. Hadi be yapmayın be.
Neye?
Zayıflamış mıyım Barış?
Kanka sen bayağı fitsin.
Harbi mi diyorsun?
Yala yala. Yala yala.
Sen bayağı fitsin. Hani bir çıtır bir poz ver bakayım ayakta.
Dur bir geliyorum bak.
Yala yala.
Bir podyum yürüyüşü yapar mısın?
Ben çok övdüm de hala bana vermeyeceğini söylüyor. Ben alacağım.
Yani...
Dızcı senin bu seviye tacize doğru gidiyor, haberin olsun.
Oğlum abimi taciz Falcon.
suç mu ya?
Efendim.
Secret Neighbor hadi.
Kanka bu gitti gelmedi amına koyayım.
Barış omuzları kapatsana.
Mi yapıyor?
Gelirim.
Omuzları kapatsana.
Kilo verecek.
Bir Barış bir de sen gireceksin doluyor.
Omuzları kapat omuzları.
Bekle, Ben de açayım mı?
Kim kalkıyor? Barış yapma.
Oğlum baksana lan.
Ne olmuş oğlum sana lan?
Oğlum bak şuraya.
Hani hiçbir şey değişmemiş.
Kameralı mı? Kameralı mı?
Yo
Eray'a bak, Eray'a bak.
Bir dakika, bir dakika.
Aa Eray aldın mı? Geldi mi o?
Beyler bir dakika ya, spor yapıyorum da biz. Ne gülüyorsun orospu?
Eray tamam o zaman. Oğlum çok güzel content. 8 dakika şey yap.
Spor antrenmanı.
Bunu oynasana.
yapacağım mı
O Instagram'daki adamlar gibi olacağım bak. Haydi hep birlikte kızlar.
Haydi.
Haydi bakalım.
Eray'ın var ya o fucking
Hep birlikte kızlar. Hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dizi cama bak, dizi cama bak. Kötü yansıyor bak.
Hep birlikte.
Sen niye geri geri sürüyorsun? Amına koydum. Geri geri niye sürüyorsun?
Şimdi biraz slow, biraz slow kızlar. Biraz slow.
Götü
Şarkı hep birlikte. Hadi bakalım kızlar. O adam gibi dans yapacağım birazdan. Bak.
Eray ayağa kalk, ayağa kalk.
Kötü hareketlere bak.
Chat ayağa. Chat ayağa ne olur?
Ay yan çevirdi. Ay ay ay. Bunu yapmak için orospu.
Hadi sol sağ, sol sağ. Sol sağ. Hadi birlikte.
Beyler bir de aşağı yukarı aşağı yukarı.
Dizi patladı şu an, dizi patladı. Dizi
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen bunu yaparken ben koltukta oturabilir miyim? Cevap ver cevap. Abi.
Haydi Barış ayağa kalkalım. Hep birlikte.
Haydi haydi Discord hep birlikte.
Sol sağ, sol sağ.
Haydi. Haydi.
Aynen orada deprem
Hep birlikte haydi bakalım. Sol sağ sol sağ.
Haydi. Haydi. Hep beraber. Haydi bakalım.
Spor. Hızlı. Seri.
Order binayı sallıyor. Order binayı sallıyor.
Sol seri. Order yavaş orospu çocuğu.
Bu saatte olmaz orospu çocuğu. Bu saatte olmaz.
Tamam bitti sporumuz bu kadar kızlar. Herkes kendini alkışlasın.
Alkışlıyorum ben seni, alkışlıyorum.
Helal.
Alkışlıyorum ben.
Tek elle alkışlıyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Bundan sonra böyle her gün spor dersleri.
Eray online eğitim satıyor musun?
Boşuna spor salonuna falan gitmeyin. Buradayız bundan sonra.
Eray çok da yapmayalım ya.
Bayıldım Eray'ım, bayıldım aşkım. Bayıldım, çok iyisin.
Kanka o zaman herkese bir yavaştan sen Erocim'sin ya şu an.
Erocim aynen.
Erocim hocam bir orada da bir hemen bir spor şeyi programı yazabilir miyiz?
Oradan bir sikim olmaz kanka, ben sana onu söyleyeyim.
Tamam.
Bu arada
Bak harbiden Harbiden adam akıllı hocaymış
Yayın ya.
Arkadaşlar yayın bir saat kısaldı bu arada.
ha.
Şu an nefes nefeseyim. Onu söyleyeyim bak.
Abi bu yayından değil de 12 saat 4 saat kısaldı artık galiba.
Ananı sikeyim.
Yo yo 12 saatte şey işte kondisyon kasıyor o yayına.
Bunu her zaman yapmayalım olur mu?
Bunu her zaman yapma bu kadar sağlıklı olmayalım ya.
Bu yeter, bu yeter kanka. Bir daha Barış'ı beklemeyelim böyle.
Oğlum sertleşti
Spor yapıyorlar mallar ya. O bir tema yapmadı spor.
Emir de puf içiyor ya. Ne güzel spor bu ya. Aslında yapacaksın her gün.
Benim o göt hareketleri nasıldı peki?
Yapmıyoruz abi.
Güzel miydi onlar?
Kalktı vallahi ya.
Sende bir tek orospuluk var ama bilerek yanman deniyor. Hayırdır?
Kanka yok bir tane hani o spor salonunda dans eden bir abi var ya, ben onu yaptım işte. O da hareketler yapıyor ya. Tak tak. Anladın mı?
Çok iyiydi.
Sağ olun sağ. Dur sana.
O zaman.